Fizik iyi ders, iyi. Biliyorsun değil mi başkan?
İyi hocam, evet.
Fizik iyi ders değil mi?
İyi ders.
Evet. Fiziği sevmeyen kimler var burada? Var mıydı fiziği sevmeyen? Hocam ben fizikten nefret ediyorum. Allah kahretsin fizik dersini.
Sizden önce sevmiyordum hocam.
Ha?
Sizden önce sevmiyordum.
Benden önce sevmiyordun. Ya. Ya. Oğlum. Aferin lan, en azından iltifat etmeyi öğrenmişsiniz. Bravo. Güzel. Harbi fiziği sevmeyen var mı aranızda ya? Ha? Çocuklar, bence fizik sevilecek bir ders ya. Ha?
Öyle hocam.
Peki en çok sevdiği ders fizik olanlar var mı aranızda? En çok ben fiziği seviyorum hocam. 1, 2, 3, 4, 5. İyi, güzel. Ben en çok matematiği seviyorum diyenler. Matematik benim için bir numaradır. 1, 2, 3, 4. Ben en çok kimyayı seviyorum diyen var mı? Kimya. Kimyayı mı seviyorsun sen?
Yok hocam.
Oğlum niye el kaldırıyorsun o zaman? Yok hocam diyor ya. En çok biyolojiyi seviyorum diyenler. 1, 2, 3, 4. Öbürleri neyi seviyor? En çok sevdiğiniz dersi söyleyeyim bakayım bana.
Ederim.
Oğlum dalga geçmeyin lan. Düzgün konuş. Türkçeyi çok seven var mı? Ben Türkçe'ye aşığım ya. Diye. Hiç sorun yaşamadım. Çünkü kendisiyle ilgilenmiyorum. Kendisiyle ilgilenmeyince sorun da olmuyor. Mu? Yoksa hocam gayet iyiyim ben onunla. Tarihi seven var mı? Ben tarihi acayip severim diyen var mı aranızda? Tarih. Tarih de böyle bir derstir ha. Tarihi sevenler de olur. Bol miktarda.
Hocam, Can Tunalı Hoca'yla tek tek fight atsınız.
Bu da soru mu yani? Soru mu?
Videosu gelir mi hocam?
Çok güçlüyüm çocuklar. Biliyorsun değil mi? Güçlü olduğumu. Birebir biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ya işte.
Özel dersle öğrendim.
<laughs> Lan özel ders deme, burada söylenmez o. <coughs> Şöyle diyeceksin. Birebir yaşadım hocam diyeceksin.
Birebir yaşadım.
Ha, tamam. Özel ders deyince yanlış anlar insanlar. Seninle bir bilek güreştirdik değil mi biz? Tamam. Ne güzel. Başka var mı bilek güreştirmek isteyen?
Bu arada hocam çok efsane.
Alırım hocam. Alırım aşağı filan diye.
Hocam Barın çok efsane. Herkesi yeniyorsun.
Tamam. Herkes sınıfta yenebilir, olabilir de. Ben yokken. Ben buradayken çocuklar gördüğünüz gibi benden daha iyi olduğunuz bir alan yok.
Diplomamız da yok.
<laughs> Diplomanız da yok. Değil mi? Bir üniversite diplomanız bile yok. Hatta bir lise diplomanız bile yok. Nasıl insanlarsınız siz ya? Size 3 diploma takmışım. <laughs> Yavaş yavaş siz de yaklaşacaksınız bana. Sonra siz bana takacaksınız 2 diploma. İnşallah. Ne oldu? Ben okumayacağım mı diyorsun yoksa? Ne diyor la? Bir söylesene bana. Söyle la. Söyle. Ne? Rolleniyor mu? O ne lan? <laughs> Sana mı yürüyor? Ben buradan öyle anladım da. <laughs> Adam yürüyormuş oğlum, sen anlamamışsın.
Yok hocam.
<laughs> İyi neyse olsun. Oh. Güzel. Bunun şimdi onları konuşacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, çembersel hareket yaptı gördüğünüz gibi. <laughs> Cayır cayır çembersel hareket yaptı. Kışlık lastikleri sökmeden sıcak zamanlarda böyle hareketler yaparsanız lastikler öter. Neden? Çünkü kışlık lastikler yazlık lastiklere göre daha yumuşaktır. Sıcaklık değeri belirli bir değerin üstünde olduğunda daha çok yapışır yere. Daha çok yapıştığı için de dönerken kayar minik minik. Onun için de ses çıkar. Böyle de işte ilginç fikirler. O zaman dönelim manyetik alan içindeki yüklü parçacığın hareketine. Gördüğün gibi çok yaşa. Bak su attı, hemen üşüttün, gördün mü? Bir şey olmaz mı? Emin misin? Peki. Yüklü parçacık canım yavrucuğum. Annesinin bir tanesi. Kuzucuk. Yüklü parçacık manyetik alan içerisinde fırlatıldığında sürekli hız vektörüne dik bir kuvvete maruz kalıyor. Eğer başka bir etki yoksa, başka herhangi bir kuvvet yoksa bu durumda bu kuvvet o cisme uygulanmış olan net kuvvet olmak zorunda kalır. Çünkü başka kuvvet yok. O zaman net kuvvet sürekli cismin hız vektörüne dik olduğuna göre bu cisim manyetik alan içerisinde düzgün, çembersel hareket yapmalıdır. Tamam. Hadi bunu not edelim. Manyetik alan içinde fırlatılan yüklü parçacık Sürekli hız vektörüne dik kuvvete maruz kaldığından düzgün çembersel hareket yapar. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, düzgün çembersel hareket yapar biliyorum, tamam, bu konuya biraz yabancıyız ama bir tek şey söyleyerek bir şeye ulaşacağım, bir sonuca ulaşacağım. Ondan sonra bununla ilgili konuşmalarımızı başka yönde devam ettireceğiz. Şimdi düzgün çembersel hareket yapan bir cisim üzerine uygulanan net kuvvet sevgili arkadaşlar o cisim için merkezcil kuvvettir. Tamam mı? Merkezcil kuvvet olarak tanımlanır. Şöyle ifade ederiz. Biz bunu çembersel hareketi incelerken de konuşacağız. Bir cisim düzgün çembersel hareket yapıyorsa cisim üzerine uygulanan net kuvvet merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvveti de şöyle ifade ederiz. Cismi çember yörüngede dönmeye zorlayan net kuvvete merkezcil kuvvet denir. Tamam. Bunun işlemleri şunları bunları tabii ki olacak ileride. Ama biz merkezcil kuvveti sevgili arkadaşlar M çarpı V'nin karesi bölü R şeklinde bir denklemle ifade ediyoruz. Buradaki M cismin kütlesi, V cismin hızı, R de döndüğü yörüngenin yarıçapı olacak şekilde ifade edilir. O zaman bak ben bu cisme uygulanan net kuvvetin aynı zamanda manyetik kuvvet olduğunu biliyor muyum? Değil mi? Yani manyetik kuvvet dediğim şey de M çarpı V çarpı, pardon M çarpı diyorum, Q çarpı V çarpı B. Ha o zaman tamam, bu iki kuvvette cisme uygulanan aynı kuvvet. Gördünüz mü? Ben şöyle demiyorum. Bu cisme iki tane kuvvet uygulanıyor. Biri manyetik kuvvet, biri de merkezcil kuvvettir demiyorum. Bu cisme bir tane kuvvet uygulanıyor. O da kim? Manyetik kuvvet. İşte o cisme uygulanan manyetik kuvvet merkezcil kuvvetin kendisi. Ben sadece aynı kuvveti ifade etmek için iki farklı değişkenle kurulmuş denklemleri yazmış oldum. O zaman bu iki farklı değişkenle kurulmuş denklemlerin sayısal değerleri birbirinin aynısı olmalı. Yani Q çarpı V çarpı B eşittir M çarpı V'nin karesi bölü R'ye eşit olmalı. O zaman şu V'lerden bir tanesini sadeleştirirsem R dediğim şey M çarpı V bölü Q çarpı B olur dersiniz. Yani Yüklü bir parçacık manyetik alan içerisinde fırlatıldığında bu parçacığın, çok yaşa, izlediği çembersel yörüngenin yarıçapı parçacığın momentumuyla doğru orantılı, yük ve manyetik alanın çarpımıyla da ters orantılı olacaktır. Tamam. Anlaştık mı? Yani bu denklemi sen şöyle de yazabilirsin. R dediğin şey eşittir P bölü QB. Yani parçacığın momentumu ne kadar büyük olursa parçacık o kadar büyük yarıçaplı yörüngede döner. Ya da bu denklemi şöyle de yazabilirsin. Lütfen hatırla. Momentum dediğiniz şeyi kinetik enerjiyle ilişkilendirdiğinizde nasıl yazıyorduk? Evet, kinetik enerji eşittir P kare bölü 2M diye yazıyorduk. O zaman momentum kinetik enerji cinsinden yazılırsa 2M çarpı E kinetiğin karekökü olur. Değil mi? O zaman demek ki R dediğim şey 2M çarpı E kinetiğin karekökünün QB'ye oranıdır da diyebilirim. Gördün mü? Tamam mı? Anlaştık mı?
Hocam sürati neden değişmiyor peki çembersel yörüngede?
Şimdi onu söyleyeceğim işte. Buraya kadar her şey tamam mı? Şu bölüm sevgili arkadaşlar biraz bir sonraki konularla ilgili, çembersel hareketle ilgili ama biz merkezcil kuvvetin şöyle ifade edildiğini bilsek yeterli burada. Bundan sonrasını zaten sizin müfredatınızda şey demiyor. Bunun yarıçapını hesapla demiyor. Bu cisim nasıl yörünge izler? Bu cisim işte çembersel yörünge izler. Bu cismin izlediği yörüngenin yarıçapı nelere bağlıdır? İşte bunlara bağlı. Cismin kütlesine bağlı. Cismin hız vektörünün büyüklüğüne bağlı. Cismin yüküne bağlı. Cismin hareket ettiği manyetik alanın şiddetine bağlı. Zaten sen bunları mantıksal olarak da düşünerek çıkartabilirsin. Şöyle düşün. Manyetik alan içerisine fırlattığın cisim eğer küçük kütleli bir cisimse uygulanan kuvvet onu hemen döndürür. Dolayısıyla yarıçap küçücük olur. Ama kütlesi büyük bir cisim fırlatıyorsan aynı hızla o kütle büyük olduğu için uygulanan kuvvet onun yörüngesini değiştirmekte zorlanır. Dolayısıyla kocaman yarıçaplı bir yörünge izlemek durumundadır. Onun için dersin kütleyle doğru orantılı. Ya da şöyle bir şey olur. Cismin yükü. Ben bu cismi fırlattım. Yükü azsa zaten manyetik kuvvet az olur. Manyetik kuvvet az olursa uzunca bir yörüngede döner cisim. Ama cismin yükü çok olursa manyetik kuvvet güçlü olacağı için fırlattığında çok yüklü cismi hemen döner.
Dolayısıyla yarıçap yükle ters orantılıdır demiş olursun. Aynı şekilde manyetik alan. Manyetik alan zayıfsa zaten uygulanacak olan kuvvet küçük olduğu için cismi yörüngesinden saptırmak, döndürmek daha zor olur. O zaman uzunca bir yörünge izlersin. Ama manyetik alan güçlüyse tak diye çevirir hemen. Demek ki daha kısa bir yörünge yarıçapı olacak şekilde çembersel hareket yapar dersin gibi. Tamam. Peki. Ben şöyle bir şey desem. Bu cisim çembersel yörüngeyi ne kadar sürede dönüyor bunu hesaplasak. Nasıl hesap yapalım dersiniz sizce? Neler yapmam gerekir?
2 pi r bölü V.
Evet, bakın bir cismin alacağı yol delta x demeyeyim, gelin buna d diyeyim. D dediğim mesafe eşittir ne olmalıdır? V çarpı T olmalıdır. Değil mi? Ya bu genel geçerli bir denklem. Şimdi bizim cisim burada çember yörüngede dönüyor ya. Çember yörüngede bir tur dönmüş olsa. O zaman D dediğim mesafe ne olur? 2 pi r olur. Değil mi? Gördünüz mü? Peki bu eşittir neye denk gelir? Hız vektörü büyüklüğü çarpı bir periyotluk süre. Yani artık t olarak ifade edebilirim bunu. Gördünüz mü? Şeklinde düşünebilirim. Ha tamam. O zaman cismin hız vektörüyle dikkat ediyor musunuz? Yarıçap vektörü zaten birbiriyle doğru orantılı büyüklükte. R ile V doğru orantılı. Aa, cismin hızını iki katına çıkarsam, cismin hızını iki katına çıkarırsam iki kat büyük yörüngede dönerim. İki kat büyük yörünge, iki kat büyük yol demek. Ama iki kat büyük hızla gidiyorsun. O zaman periyot değişmez. Gördün mü? Anlaşabildik mi? Şimdi ufacık bir şey daha söyleyeceğim. Bu cismin çember yörüngede dönen bir cismin, şura bir elimizde dursun. Şöyle çember yörüngede dönen bir cisim için V hızıyla döndüğünü R yarıçaplı yörüngede söyleyeyim. Ben bu cismin sürati ne kadardır desem, sen şöyle yazmaz mısın? Hocam V dediğim şey bu cisim bir tam tur döndüğünde 2 pi r kadar yol gidiyor bölü periyot kadar zaman geçiyor. Aldığı yolu zamana bölersem oldu sana hız, değil mi? Gördün mü? Şimdi dikkat et. Bu sefer bu hız vektörünü şurada elde ettiğim denklemde yerine yazarsam.
Yani R eşittir M çarpı V yerine 2 pi R bölü T bölü QB yazarsam R'ler gitti. Bu durumda T dediğim şey periyot, yani 2 pi çarpı M bölü QB olacaktır ki biraz önce konuştuğumuz üzere cismin hız vektörünün büyüklüğüne bağlı değildir. Manyetik alan içerisinde dönerken geçen süre. Gördünüz mü? Bir tam tur dönme süresi cismin kütlesiyle doğru orantılı, yüküyle ve manyetik alanla ters orantılı. Bunun dışında da bir şeye bağlı değil demiş oluruz. Anlaşabildik mi? Ha? Var mı aklınızı karıştıran bir şey? Evet.
Hocam peki kuvvet gitgide azalırsa salyangoz gibi içe doğru kıvrılır Artarsa mı?
Artarsa. Artarsa öyle olur.
Zaman azalıyor.
Yok, kuvvet gittikçe artarsa yörüngenin yarıçapı azalır. O zaman yörüngenin yarıçapı azalıyorsa helezonik bir yörünge izleyip içeri doğru kıvrılmış olur. Ama kuvvet artarsa.
Hocam şuradaki R'yi 2 pi R eşittir VT'lik yere yazsak aynı sonuç mu gelir?
Tabii canım. Aynen. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu sonucu bir de şöyle değerlendirelim. Gelin. Şimdi bir cisim. Şöyle bir cisim. İşte V eşittir 0 olsun. Şöyle bir F kuvveti uyguladığımda şuraya geldiğimde hızım ne olur diye sorduklarında ben şöyle diyordum. Yapılan iş eşittir F çarpı delta X olmalı. Bu da delta E kinetik olmalı. Değil mi? Yani cisim üzerine yaptığım iş enerjide değişiklik oluşturur. Yalnız dikkat et. İş yapma şartları vardı benim için. İş yapma şartı. İş yapma şartı iki taneydi. Birincisi kuvvetin sıfırdan farklı olması. İkincisi <coughs> kuvvet ile delta x vektörünün, yer değiştirme vektörünün aynı doğrultulu olması. Değil mi? Çok yaşa. Yani bir cisim üzerine mekanik anlamda iş yapmak durumundaysan o cisim üzerine kuvvet uygulamalısın ve de kesinlikle kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme yapmalısın. Bunu görebildin mi söylediğimi? Peki çembersel hareketin tanımını gördün mü? Düzgün çembersel hareketin. Diyor ki bana cisim üzerine uygulanan net kuvvet sürekli hız vektörüne dik olacak diyor. Lan iş yapma şartlarını düşünüyorum. Kuvvet var olmalı. Var mı? Var.
İş yapma şartının ikincisi ne?
Aynı.
Kuvvetle yer değiştirme aynı doğrultulu olmalı. Ama bizim buradaki kuvvetle yer değiştirme sürekli birbirine dik. Çünkü hız vektörüyle kuvvet birbirine dik oluyorsa yer değiştirme hız vektörüyle aynı yönlü olacağına göre kuvvetle yer değiştirme birbirine dik olmalı. Kuvvetle, net kuvvetle yer değiştirme birbirine dik oluyorsa o zaman iş yapma şartlarının ikincisini sağlayamamış olursun. Bu durumda bu cisim üzerine iş yapılmaz. İş yapılmıyorsa bu cismin kinetik enerjisinde bir değişiklik olmaz. Cismin kinetik enerjisi değişmiyorsa cismin süratinde de değişiklik olmaz. Cismin sürati değişmiyorsa kütle sabit, sürat değişmiyor büyüklük olarak. Yük sabit, manyetik alan sabit. O zaman cismin yörüngesi de sabit kalmalıdır. Gördünüz mü? Tamam. Lütfen bunu yazalım. Şöyle deyin. Manyetik alan içerisinde fırlatılmış yüklü parçacığa, manyetik alan içerisinde fırlatılmış yüklü parçacığa uygulanan net kuvvet, manyetik alan içerisinde fırlatılmış yüklü parçacığa uygulanan net kuvvet sürekli hız vektörüne dik olduğundan, sürekli hız vektörüne dik olduğundan, parantez içinde yazın, kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultulu değildir deyin. Kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultulu değildir. Kuvvet sürekli hız vektörüne dik olduğundan dediniz. Parantez içinde kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultulu değildir yazdınız. Parantezi kapattınız. Manyetik kuvvet iş yapmaz. Manyetik kuvvet iş yapmaz. Dolayısıyla cismin kinetik enerjisi, sürati, cismin kinetik enerjisi, sürati ve yörünge yarıçapı sabit kalır. Dolayısıyla cismin kinetik enerjisi, sürati ve yörünge yarıçapı sabit kalır.
Hocam suratı sabit kalıyorsa nasıl yukarı doğru fırlıyor mesela şu en alttaki durumda?
Sürati sabit. İvmesi yok demiyorum. İvmesi var. Buradaki ivme sevgili arkadaşlar, buradaki ivme hızın büyüklüğünü değil sadece yönünü değiştiriyor.
İşte onun için biz buna merkezcil ivme diyeceğiz ileride. Tamam?
Hocam biraz yukarı çıkıyor ya, o da iş yapmış sayılır.
Yok. Anlık olarak baktığında her an manyetik kuvvetin kendi doğal durumu dolayısıyla sürekli hız vektörüne dik olması gerekiyor. Dolayısıyla mecburi olarak iş yapamayacağından bahsetmiş oluyoruz. Ama söylediğim şey kim için geçerli? Manyetik alan içerisinde fırlatılmış noktasal yüklü bir parçacık için geçerli. Bunun dışında başka sistemler kurarsam onları gözleyeceğiz, onları inceleyeceğiz zaten. Onlar da farklı durumlar olabilir. Bakın ÖSYM zamanında nasıl bir soru sordu biliyor musunuz? Şöyle bir soru sordu. Dedi ki şöyle bir N kutbu var. Şurada da bir S kutbu var mıknatısın. Dolayısıyla bu aralıkta şöyle manyetik alan oluşuyor dedi. Ve bu aralığa artı Q yüklü bir parçacık V hızıyla fırlatılıyor dedi. Bu X parçacığı. İkinci bir şekil çizdi. Bu ikinci şekil içinde şunu yaptı. Bir tane paralel levha var. İkinci bir levha var, iletken. Bu plaka artı Q yüklü, hatta büyük Q diyelim. Şu plaka eksi Q yüklü ve de arada şöyle düzgün bir elektrik alan oluşmuş dedi. Ve bu parçacık da ikinci bir parçacık da, bu da artı Q yüklü bir parçacık. Bu da Y parçacığı olsun. Elektrik alan içerisine dik olarak fırlatılıyor dedi. İkisi de alan çizgilerine dik olacak şekilde fırlatılıyor. Soru şu. Parçacıkların hızının büyüklüğüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tablo yapmış. İşte X'in hızı, Y'nin hızı demiş. Demiş ki artar, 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 azalır, azalır, artar, azalır, azalır, değişmez, artar, değişmez, azalır gibi şeyler söylemiş, tamam mı? Ya da değişmez, değişmez. Biz hemen şöyle düşüneceğiz. Bak, birinci parçacık nereye giriyor? Manyetik alana. Dört parmak manyetik alanı göstersin. Baş parmak hız vektörünü göstersin. Avuç içi kuvvet. Yani bu parçacık manyetik alana girerken düzlemin içine doğru sapıyor. Gördünüz mü? Ve manyetik alanın içine girdiği için üzerine uygulanan manyetik kuvvet hız vektörüne dik. O zaman bu parçacık için iş yapmazsın ki. İş yapmıyorsan bu parçacığın sürati değişemez. Bu parçacığın V'si sabit büyüklüktedir.
Hocam bir daha anlatabilir misin?
Tabii. Manyetik kuvvet birinci parçacığa uygulanıyor. Bu da düzlemden içeriye doğru. Tamam. Şöyle bir kuvvet uygulanıyor bu parçacık içeri girdiğinde. F kuvveti.
Hocam düzlem dolu değil mi? Arkası boş değil.
Hayır hayır. Arkası boş. Dönüyor yani bu cisim. Yoksa dolu olmazsa başka bir şey olur. Şimdi içeri giren parçacığa uygulanan manyetik kuvvet hız vektörüne dik olduğu için iş yapmıyor. İş yapmadığı için iş yoksa enerjide değişiklik yok. Enerjide değişiklik yoksa parçacığın kütlesi sabit olduğuna göre sürati de sabit olmalı. Tamam? Evet.
Hocam düzlem dışında olsa öyle diyemez.
Fark etmez. Düzlem içi ya da dışı önemli değil. Her türlü dik. Tamam. Peki ya şurada elektrik alana fırlattığım parçacık için? Bu parçacık şuraya geldi. Elektrik alana girdi diyelim. Şöyle hız vektörü var V. Bu parçacığa uygulanan elektriksel kuvvet, siz biliyorsunuz ki elektriksel kuvvet pozitif yüklü parçacıklara elektrik alan yönünde uygulanır. Değil mi? Bu parçacığa sağa doğru kuvvet uygulandı. Parçacık biraz şuraya geldi. Uygulanan kuvvet hala sağa doğru. Hala sağa doğru, hala sağa doğru. Elektriksel kuvvet sürekli aynı yönlü mü? Evet. Peki elektriksel kuvvet yönünde yol alıyor mu bu cisim? Evet. O zaman iş yapılıyor mu? Evet. İş yapılıyorsa bu parçacığın hızı artıyordur. Buradaki hız büyüklüğü artar demiş olurum. ÖSYM bir sene bunu sordu. Dedi ki işte bir mıknatıs bir de paralel levha çizip parçacıkları dik olarak fırlattım. Bunların hızları hakkında ne söylersin dedi. Bak ertesi sene şöyle sordu. Bu sefer sözel olarak. Dedi ki elimizde yüklü bir parçacık var. Bu yüklü parçacığa 3 işlem uygulanıyor. Birincisi manyetik alan içerisinde manyetik alan çizgilerine dik olarak fırlatılıyor. İkincisi elektrik alan içerisinde elektrik alan çizgilerine dik olarak fırlatılıyor. Üçüncüsü de ayın kütle çekim alanı içerisinde kütle çekim alan çizgilerine dik olarak fırlatılıyor. Parçacığın hangi işlem sırasında hızı değişmez? Ya da hangi işlem sırasında hızı artar? Ya da yargı koymuş, şurada hızı değişmez, burada hızı. Manyetik alan içerisinde fırlattığınız parçacığın hızı değişmez. Büyüklük olarak değişmez ama. Yönü değişir. Tamam. Elektrik alan içinde fırlattığınızda yön de büyüklük de değişir. Bir parçacıktan bahsediyorum. Çekim alanı içinde fırlattığınızda bildiğiniz yatay atış demek bu. Yatay atış yapan cismin de hızının büyüklüğü ve yönü değişir dersiniz. Böylece gidin aç karnınızı doyurun bölümüne gelmiş oluruz. Haydi görüşürüz.